Merhaba arkadaşlar. Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi yirmi beş memur alımı yapacak. Alımlar on üç Temmuz iki bin yirmi ikide başladı, yirmi yedi Temmuz'da son bulacak. Müracaatlar arkadaşlar şahsen veya posta yoluyla Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörlüğü, Personel Daire Başkanlığı, üçüncü kat Beştepe Mahallesi, yüz doksan iki bin doksan nolu Cadde, altı Taksim bir, Şahin Bey, Gaziantep. Ben yorumlara da atacağım adresi, linki. yirmi yedi Temmuz'a kadar, mesai bitimine kadar şahsen veya posta yoluyla müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Peki kimler alınacak? Hangi alanlarda alım var? K P S S altmış şartı var öncelikle. Büro personeli, destek personeli, sıhhi tesisatçı, şoför, koruma ve güvenlik görevlisi, mühendis, tekniker, teknisyen, birçok alanda yirmi beş memur alım var.